Rüyada İngilizce konuştuğunu görmek, iletişim, kendini ifade etme, yeni fırsatlar ve uluslararası bağlantılar ile ilişkili olabilir. Akıcı bir şekilde İngilizce konuşmak, özgüveninin yüksek olduğunu, kendini iyi ifade edebildiğini ve uluslararası alanda başarılı olabileceğini gösterir. Aynı zamanda kariyer veya eğitim alanında yurt dışıyla ilgili fırsatların kapıda olduğunu simgeler. Zorlanarak veya yanlış İngilizce konuşmak, kendini yeterince ifade edemediğin bir durum yaşadığını veya özgüven eksikliği hissettiğini gösterir. Yeni bir ortama uyum sağlamakta zorlandığını simgeliyor olabilir. İngilizce konuşulanı anlamamak ise hayatında gelişen bazı olayları tam olarak kavrayamadığını veya adapte olmakta zorlandığını gösterir. Rüyada İngilizce konuşurken mutlu ve rahat hissetmek, gelişime açık olduğunu, yeni fırsatlara hazır olduğunu ve kendini ifade etmek konusunda iyi bir noktaya geldiğini gösterir. Endişe veya korku hissediyorsan, iletişimde sıkıntı yaşadığını, kendini yeterince ifade edemediğini düşündüğünü veya yeni bir ortama uyum sağlama konusunda çekincelerin olduğunu gösterir.